Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda mutlak değerin soru çözümüne başlıyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Mutlak değer içinde eksi dördün iki oranı var. E ne gelecek burası? Eksi ikinin mutlak değeri gelecek. Artı. Eksi üçün karesi ne yaptı? Eksinin karesi artı olduğu için artı dokuz yaptı. Yan tarafta dikkatli olun. Buradaki iki eksi etki etmez. Çünkü parantez yok. Dolayısıyla dördün karesi on altı geldi. Önde eksi var. Eksi on altı yaptı. Şimdi eksi ikinin mutlak değeri neydi arkadaşlar? Artı iki gelmiş oldu. Artı yan taraftan dokuz eksi on altı ne geldi? Eksi yedi geldi. E peki eksi yedinin mutlak değeri ne yaptı? Artı yedi yaptı. yedi sağdan iki soldan sorunun cevabı da dokuz gelmiş oldu. Peki eksi ikinin mutlak değeri neden iki? Eksi yedinin mutlak değeri neden yedi? Arkadaşlar mutlak değer demek sayı doğrusunda o sayının sıfıra olan uzaklığı demek. Şimdi sayı doğrusunda eksi ikinin sıfır uzaklığı kaç birim? iki birim. O yüzden eksi ikinin mutlak değeri iki geldi. Peki eksi yedinin mutlak değeri niye yedi geldi? E çünkü sayı doğrusunda eksi yedinin sıfır uzaklığı toplam kaç birim? yedi birim. Bu yüzden eksi yedinin mutlak değeri yedi geldi. Sorunun cevabı da dokuz, yani Denizli yapmış oldu. Geliyorum ikinci soruya. Adam ne demiş bana? X eşittir eksi üç için. Yani x gördüğün her yere eksi üç yaz demiş. E ben de yazıyorum. Mutlak değer eksi üç eksi. Dikkatli olun. X yerine eksi üç yazıyorum. Peki bu iki kime etki edecek? Eksi üçe mi? üçe mi? Tabii ki de eksi üçe. Neden? Çünkü oradaki iki kimin üzerinde arkadaşlar? Dikkatli olun. X'in üzerinde. E, X'te kim var? Eksi üç var. O yüzden dikkat edin. Parantez karesi gelmek zorunda. Eksi, eksi üç de sağ taraftan geldi. Bir kere eksi üçün karesi ne yaptı? Artı dokuz geldi. Çünkü negatifin çift kuvveti artı yapar. Soldan eksi üç eksi sağdan bir adet artı dokuz geldi. Mutlak değer burada var. Eksi, eksi üçün mutlak değeri kaçtı? Artı üçtü. Ya bunu da yan tarafı hemen ne yaptık? Yazdık. Bu durumda hatta bunu düzgün yazalım da güzel gözüksün. Şöyle yapalım. Eksi üçün mutlak değeri ne yaptı? Artı üç gelmiş oldu. Evet. Bundan sonra mutlak değerin içinde dikkat edin, eksi ile artının çarpımı eksi geldi. Yani eksi üç, eksi dokuzun mutlak değeri eksi üç geldi. Toparlarsak içerisi eksi on iki yaptı. Peki eksi on ikinin mutlak değeri ne yapar? Eksi on ikinin sayı doğrusuna olan uzaklığı on iki birim olduğu için on iki yapar. on ikiden de üç çıkarsa cevabımız dokuz, yani Denizli gelmiş olur. Geliyorum üçüncü soruya. Buradaki mutlak değer için x eşittir eksi bir değeri nedir diye soruyor bana. Öncelikle siz eksi birin mutlak değerinin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Artı bir olduğunu biliyorsunuz. Şimdi x yerine bir eksi bir koyarsak bakın. Mutlak değer, mutlak değer, mutlak değer eksi bir. Yan tarafta eksi ikinin mutlak değeri var. Bir de eksi ikinin mutlak değeri yan tarafta gelmiş. Mutlak değerde işlem yaparken aynı parantezde işlem yapar gibi en içten başlamak zorundayız.
Dolayısıyla eksi bir mutlak değeri kaç yaptı? Artı bir geldi. E birden iki çıktı. Dolayısıyla şu kısım kaç gelmiş oldu? Yine eksi bir geldi. Ve dikkatli olun, ifademiz şuna döndü. Dışta bir tane mutlak değer var. Şurada bir adet mutlak değer var ve içinde eksi bir var. Eksi iki yandan geldi. Bir mutlak da buradan geldi. E siz eksi birin mutlak değerinin artı bir olduğunu biliyorsunuz. birden iki çıkarsa eksi bir kalacaktır. Eksi bir mutlak değeri de artı bir yapar. Yani sorunun doğru cevabı Edirne gelmiş olur. Dördüncü soru. X'imiz pozitif bir değer sahip. Buna göre bu ifadenin değeri nedir diye soruyor bana. Arkadaşlar şöyle başlayalım soruya bakın. Siz mutlak değer üçün ne olduğunu biliyorsunuz? üç olduğunu biliyorsunuz. Mutlak değer beşin ne olduğunu biliyorsunuz? beş olduğunu biliyorsunuz. Bakın o zaman buradan bir sonuç çıkıyor. Mutlak değerin içindeki sayı eğer ki artıysa dışarıya nasıl çıkıyor? Olduğu gibi, yani dokunulmadan. E şu anda şu içerideki sayı, dikkatli olun, artılı bir sayı değil mi? Artılı bir sayı. O zaman dışarıya olduğu gibi çıkmak zorunda. Yani sol taraf x bölü x geldi. Sağ taraftan da eksi bir geldi. E x'ler bunu götürdü. Soldan bir kaldı. Sağdan eksi bir. Toplarsak da cevabımız sıfır. Yani Ceyhan gelmiş oldu. Beşinci soru. Bakın şimdi. Siz eksi ikinin mutlak değeri ne olduğunu biliyorsunuz? Artı iki. Peki eksi dördün mutlak değeri ne olduğunu biliyorsunuz? Artı dört. O zaman buradan çıkan bir sonuç var. Mutlak değerin içindeki sayı eğer ki eksili ise dışarı çıkarken nasıl çıkıyormuş? Eksi ile çarpılarak. Unutma sakın. Eksi ile çarpılarak. Lütfen şu kelimeyi bırakın arkadaşlar. Dışarıya artı çıkar. Dışarıya artı çıkar kelimesi sizi yorar. Siz şunu bilin. İçerisi artıysa dışarıya olduğu gibi çıkar. İçerisi eksi ise dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Dikkat edin, şu anda x'imiz negatif sayı. O yüzden mutlak değerin içinde şu anda negatif. E mutlak değerin için negatifken dışarı nasıl çıkacaktı? Eksi ile çarpılarak. O zaman siz paydadaki ifadeyi eksiyle çarparsanız burası eksi x geldi. Şurası iki x yaptı. X'ler de gitti. Sorunun doğru cevabı eksi iki, yani Bursa gelmiş oldu. Geliyorum altıncı soruya. X'imiz birden büyükmüş. Buna göre bu ifadenin değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar eğer ki adam size bir eşitsizlik veriyorsa şuradaki eşitsizlikten bir tane sayı seçin. Ama bakın o sayı gidip de sakın içeride yerine yazmayın. Bunların üstlerine yazın. Üstlerine yazdıktan sonra içerisinin artı mı eksi mi olduğunu anlayın. Ona göre dışarı çıkartalım. Şimdi öncelikle şuradan konuya başlayalım. Mutlak değerin içi artı iken mesela mutlak değeri iki kime eşit? ikiye.
Peki mutlak değer eksi üç kime eşit? üçe. Ben buradan ne anlıyorum? İçerisi artı iken olduğu gibi çıkıyor. İçerisi eksi iken eksiyle çarpılarak çıkıyor. Yani benim buradaki işlemin cevabını bulabilmem için mutlak değerin içinin eksi mi artı mı olduğunu anlamam lazım. Unutma, artı iken olduğu gibi çıkaracaksın. Eksi ise eksiye çarparak çıkartacaksın. Peki bunu nasıl anlayacağız? İşte buradan bir tane değer vereceğiz. Birden büyük bir tane sayı seçer misin? iki mesela. Unutma bak, tekrar söylüyorum. ikiye gidip de x'in yerine yazmıyorsun. Çünkü sen x'in kesin iki olduğunu bilmiyorsun. Değeri sadece sallıyoruz. İçerisinin artı mı eksi mi olduğunu anlamak için. Ne yapacaksın? Şöyle üzerine yazacaksın. X yerine iki yazarsam birden iki çıktı, ne kaldı? Eksi bir kaldı. Yani artı mı kaldı, eksi mi kaldı? Eksi kaldı. İçerisinin eksi olduğunu anladın değil mi? Sil şimdi bu değeri, kafan karışmasın. E x'imiz sonuçta artılı bir değer değil mi? Artılı bir değer. O zaman yan tarafın içine dikkat edin, artı geldi. Şimdi sol tarafın içi eksiyle geldi. Eksiye çarparak çıkarttım. Yan taraf artı geldi. Olduğu gibi çıkarttım. Bu durumda sorunun cevabı da iki x eksi bir yani Adana gelmiş oldu. Geliyorum yedinci soruya. Arkadaşlar bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Mutlak değerin içi artıysa sen bunu ne yapıyorsun dışarı çıkartırken? Olduğu gibi çıkartıyorsun. Ama içerisi eksiyken sen bunu dışarı nasıl çıkartıyorsun? Eksi ile çarparak. Tamam mı? Eksi ile çarparak. Şimdi karşımızda eğer ki bir eşitsizlik varsa bu eşitsizlikten bir tane sayı seçin ve mutlak değerin üzerine yazın. Niye üzerine yazıyorum? Çünkü içinin artı mı eksi mi olduğunu anlamam gerekiyor. Mesela m'yi bir seçtim. Bu durumda mutlak değerli ifade. Burada üç eksi bir gelmedi mi? Geldi. E dolayısıyla içerisi artı mı geldi, eksi mi geldi? Artı geldi. İşaretini anladığın anda bu değerleri sil. Burası artı çıktı. M'miz bir. E bu durumda içerisi artı mı geldi, eksi mi geldi? Eksi geldi. Yani dolayısıyla içerideki ifadenin eksi olduğunu anladığın için bu değerleri sil. M'miz zaten artı olduğu için burası kesinlikle artı gelecek. Artı geldi. Ne yapıyordum? Olduğu gibi çıkar. Eksi geldi. Ne yapacaktım? Eksi ile çarparak çıkart. Artı geldi. Ne yapacaktım? Olduğu gibi çıkart. Bundan sonra ifadeleri topla. Eksi m buradan, eksi m buradan eksi iki m yaptı. Bu eksi iki m ile artı iki m gitti. üç buradan, üç buradan sorunun doğru cevabı da altı yani Adana gelmiş oldu. Çocuklar unutmuyorsunuz. Mutlak değerin içi artı iken dışarı nasıl çıkıyordu? Olduğu gibi. Peki içerisi eksi iken dışarı nasıl çıkartıyorduk? Eksi ile çarparak, sakın unutmayın. Yani olay şu. Mutlak değerin içinin artı mı eksi mi olduğunu anlamam gerekiyor.
Peki bunu nasıl anlayacağız? Yukarıdaki eşitsizlikten bir tane değer seçin. Ve lütfen o değeri bak mutlak değerin içine değil, üstüne yazıp içinin artı mı eksi mi olduğunu anlayın. Şimdi y'yi mesela eksi bir seçtim. Dolayısıyla buradaki ifade eksi bir ile ikinin çarpımı gelmedi mi? Geldi. Yani için işareti ne geldi? Eksi geldi. O yüzden bu ifade dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Geldim buraya bak. Önünde bir eksi var. Y'miz de eksi bir. O zaman eksi ile eksinin çarpımı ne geldi? Artı geldi. Yani bunun işareti artıymış. Şu değeri hemen sil ki kafan karışmasın. Artı geldi. İçerisi eksi ise dışarı çıkacaktı? Eksiyle çarpılarak yani eksi ikiye. Arada bir eksi var. O yüzden hemen parantez için. İçerisine geldi. Artı. Dışarıya olduğu gibi çıkacak. Eksi eksi çarptım. Bu durumda eksi iki y. Eksi iki y artı y gelmiş oldu. Bunları toparlarsam da sonucumuz eksi y yani Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum dokuzuncu soruya. Mutlak değer eşittir dört ise x'in çarpımlarını soruyor. Arkadaşlar mutlak değeri dört yapan sayılar kimler? Bir artı dört bir de eksi dört değil mi? Böyle söyleyebilirsiniz ya da şunu söyleyebilirsiniz. Mutlak değer eğer ki bir sabit sayı eşitse dışarıya bir artılı çıkar bir de eksili çıkar diyebilirsiniz. E dolayısıyla alabileceği değerler çarpımı da eksi on altı yani Adana gelmiş oldu. onuncu soru. Mutlak değer ne zaman sıfır eşitti? İçi sıfırken. E dolayısıyla buradaki iki x artı on ikinin ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. iki x artı on iki eşittir sıfır ise buradan da x değerimiz bir tane ve o da eksi altı gelir. Yani x değerlerinin toplamı bir tane olduğu için sadece eksi altı gelmiş oldu. Geliyorum on birinci soruya. Şimdi bir kere şuradaki değerleri bir bulalım. Unutmayın mutlak değer sabit sayı eşitse dışarıya bir artılı çıkar bir de eksili çıkar. Yani elimde iki tane m değeri var. Peki mutlak değer ne zaman sıfırdı? İçi sıfır olduğu zaman. E bu durumda n'nin de bir tane değeri var. O da artı bir. Benden m eksi n'nin en az değerini istediği için n'nin büyük, m'nin küçük değeri sahip olması gerekiyor. O yüzden m'yi eksi yedi seçiyorum ki daha küçük gelsin diye. E yerine yazarsak soldan eksi yedi. Zaten n'nin bir tane değeri vardı. Eksi bir de sağdan geldi. Toparlarsak ne gelmiş oldu? Eksi sekiz yani Bursa gelmiş oldu. Geliyorum on ikinci soruya. Unutmuyorsunuz mutlak değer bir sabit sayı eşitse dışarıya bir artılı çıkar, bir de ne yapar? Eksili çıkar. Buradan x'in alabileceği birinci değer ne gelmiş oldu? on üç gelmiş oldu. Buradan x'in alabileceği ikinci değer ne gelmiş oldu? Eksi dokuz. X'ini toplarsak da sorunun cevabı dört yani Ceyhan gelmiş olur. Gelelim on üçüncü soruya. Mutlak değer sabit sayı eşitse dışarıya bir artılı Bir de ne yapar? Eksili çıkar. Sakın unutmuyorsunuz. Buradan itibaren iki tane m değeri gelecek. Onlara bir bakalım. Şimdi paydasında gizli bir var. İçler dışlar yaparsak e, m artı ikimiz eşittir on ikiden m değerimiz kaç gelmiş olacak? Artı on gelmiş olacak. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yaparsanız m artı ikimiz eksi on iki gelecek. Yani m değeri kaç geldi? Eksi on dört geldi. Bu ifadenin alabileceği en büyük değeri için çıkanın küçük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman seçebileceğim m değeri eksi on dört gelmiş oldu. Eğer ki yerine yazarsak üç eksi eksi on dörtten de en büyük değerimiz on yedi. Yani Bursa gelmiş oldu. Geliyorum on dördüncü soruya. Bakın üçü karşı tarafa atarsak mutlak değer iki x artı bir eksi üçe gelmiş olmayacak mı? Eksi üçe eşit gelmiş olacak değil mi? Arkadaşlar mutlak değerin kelime anlamı neydi? Uzaklık. Sayı doğrusundaki sayıların sıfırı olan uzaklığı. E bir uzaklık negatif olabilir mi? Mümkün değil. O yüzden buradaki denklemi sağlayan hiçbir değer olamaz. Sen burada x yerine ne yazarsan yaz mutlaka sol taraf sıfır veya artı gelecektir. O yüzden denklemde eşitlik sağlanmadığı için bu sorunun cevabı nedir? Boş kümedir. on beşinci soru. Bak şimdi mutlak değerin anlamı ne? Sayı doğrusundaki sayıların sıfırı olan uzaklığı. Uzaklık mutlaka ve mutlaka artı veya sıfır olmak zorunda değil mi? Yani olduğun yerde kalırsan uzaklık sıfır olur. Yani sen bu durumda buradaki x gördüğün yere ne yazarsan yaz eksi ikiden daha büyük olmayacak mı? Olacak. O zaman cevap reel sayılar. Bak bazı arkadaşlar bunu şöyle karıştırıyorlar. Ya hocam eksi ikiden büyük eksi bir de yok mu? E o zaman mutlak değer eksi bir eşit olmuş olacak. Hayır, yanlış yönden bakıyorsunuz olaya. Siz olaya şöyle bakacaksınız. Sen burada x yerine neyi yazarsan yaz eksi ikiden büyük olacak mı olmayacak mı? Onu kontrol edeceksin. X yerine istediğin, istersen babanı koy, mutlaka artı gelmeyecek mi? Gelecek. E dolayısıyla bu eşitsizlik sağlanmayacak mı? Sağlanacak. Senin şunu kontrol etmen gerekiyor. Eşitsizlik sağlanacak mı? Sağlanmayacak mı? E ne koyarsan koy eşitsizlik sağlanacağı için cevabı mutlaka reel sayı gelmesi gerekiyor. Olay bu, tamam mı? Sağlanmazsa da boş küme gelmesi lazımdı. Geliyorum on altıncı soruya. Mutlak değer eğer ki sabit bir sayıdan küçükse mutlak değerin içindeki ifade bu sabit sayının bir eksilisi bir de artılısı arasında açılır. Buna göre kaç tane x tam sayısı vardır diye soruyor. E bu aralıkta eksi bir var, sıfır var, bir var. Yani üç tane tam sayı değeri geldi. Cevabımız da Denizli gelmiş oldu. Geliyorum on yediye. Şimdi arkadaşlar siz iki tane ifade toplarken sonucun sıfır gelmesi için ya bunların artılı eksili olması lazım ki sonuç sıfır gelsin ya da sıfırla sıfırı toplamam lazım ki sıfır gelsin. E mutlak değer negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman ilk seçenek ortadan kalktı.
Demek ki sol taraf sıfır, sağ taraf sıfır olmak zorunda. E bu durumda m değeri kaç geldi? Eksi bir. N değeri kaç geldi? yedi. Koy yerine bitti soru. M'miz eksi bir, N'miz yedi artı eksi birin karesi sağdan geldi. Soldan eksi yedi, sağdan artı bir. Toparlarsak da eksi altı yani Edirne gelmiş oldu cevabımız. Geliyorum on sekizinci ve testin son sorusuna. Aşağıda gösterilen birim karelere ayrılmış kağıtta reel sayı doğrusu üzerindeki A B C D noktalarının altına bu noktalarda bulunan sayıların mutlak değerleriyle ile eşit uzunlukta olan kırmızı renk çizgiler çizilmiş ve sonrasında kağıdın bir kısmı yırtılmıştır. Şimdi burada bir duralım. Arkadaşlar şekle bakarsak tek bozulmayan yer C ve C'nin dikkat edin şu kırmızı çizgisi kaç birim? iki birim. Ben buradan ne anlıyorum? O zaman C noktası ya eksi iki ya da iki olmak zorunda ki mutlak değeri iki birim gelsin. Hani şu kırmızı çizginin uzunluğu mutlak değerin uzunluğu eşit ya. E dolayısıyla eksi ikinin veya ikinin mutlak değeri iki gelmeyecek mi? Gelecek. Peki hangisi olmak zorunda? Şimdi iki olsa şöyle düşünelim. Burası sayı doğrusu olduğu için o zaman burası bir olmak zorunda. Burası sıfır olmak zorunda. E, o zaman burada bir uzaklık olamaz ki. Ama burada bir uzaklık vermiş bana. Demek ki de burasının iki olma şansı yok. Demek ki bizim C noktamız eksi iki. E, C eksi iki ise bu nokta eksi üç. O zaman B'miz ne gelmiş oldu? Eksi dört gelmiş oldu. Burası eksi beş. Burası eksi altı. Burası eksi yedi geldi. Devam edelim. Eğer ki burası eksi iki ise eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, D'mizin de dört gelmiş olması gerekiyor. Şimdi D'miz dört geldi. Otomatikman B'miz kaç gelmişti? Hatırlayın eksi dört gelmişti. A'mız da kaç gelmişti? Eksi yedi gelmişti. Benden neyi istiyor peki soruda? A, B, D noktalarından çizilen kırmızı çizgilerin uzunluğu. Arkadaşlar kırmızı çizgi demek o noktaların, verilen noktaların mutlak değerleri değil miydi? E bu durumda A'nın mutlak değeri yedi gelmiş oldu. B'nin mutlak değeri dört gelmiş oldu. D'nin mutlak değeri de dört geldi. Toplarsak da sorunun cevabı on beş yani Adana gelmiş oldu. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.